Olarak fen bilgisi için günlük hayattan örnekleri aklına getirmen çok önemli. En basitinden bir sıvı basıncını düşünüyorken sıvı basıncının nasıl işlediğini anlayabilmen senin soruları çözmende çok önemli bir kavram. Mesela ben sıvı basıncını şu şekilde öğrenmiştim. Derinlikle sıvı basıncının arttığını biliyorum ve hemen şunu sordum. Derinlikle sıvı basıncı neden artıyor? Ya da nasıl artıyor? Ben bunu deneyimledim mi hiçbir zaman? Evet, deneyimledim. Denize gittiğimde suyun altına daldıkça, derine indikçe kulaklarımda daha fazla basınç oluyor. Demek ki derinlere gidersen basınç çoğalıyor. Ondan sonra bunun nasıl olduğunu düşündüm ve şu şekilde su moleküllerini bir yuvarlak şeklinde düşündüğün zaman üst üste gelen su molekülleri derinliği temsil ediyor. Ve ne kadar fazla su molekülü varsa ağırlığının o kadar fazla olacağını hesap ederek kulak zarıma da o kadar fazla ağırlıkla bastıracağını düşünerek hmm, demek ki derinlik, yani suların fazlalığı arttıkça yukarı doğru daha fazla aşağıya bastırıyor dedim ve ben sıvı basıncını aslında kafamda orada yarısını tutturdum. Diğer yarısı da